Ahir Zaman Cadısı. Başınızı okşarken beyninizi mıncıklayan program. Merhaba süpürgesine atlayıp gelen ahir zaman cadıları. Masal serimize devam ediyoruz. Bugün Rapunzel en sevdiğim. Bugün size bir kulede büyüyen ama içindeki kadını susturamayan bir kızın hikayesini anlatacağım. Saçlarından tutundular, arzularından utandırdılar ama yine de o sevdi ve şifalandı. Sen de şifalanabilirsin. Hazırsan Rapunzel'le kuleye çıkıyoruz ama bu sefer iniş bambaşka olacak. Şimdi Rapunzel'i anlatırken seni koruyorum diyerek hayatımızı zindana çeviren annelerimize şuradan bir selam ederim. Hadi bakalım. Bugün biraz kuleye çıkacağız. Hani şu seni seviyorum diyerek evin içine tutsak edilen, kız kısmı dışarı çıkmaz diyen anneler ve babalar, işte onların masalı bu. Şimdi masalda bir kadın hamile ama bildiğin hamile değil, içindeki arzular ayaklanmış yani. Camdan dışarı bakıyor. Ondan sonra karşı pencerede bir yeşillik var. Aa, Rapunzel otu. Ondan sonra öyle istiyor ki onun yokluğundan öleceğim diyor, aşeriyor Rapunzel otuna. Yani arzular bastırılmış, ihtiyaçlar dile getirilememiş, beden bayrak çekmiş, aşeriyor Rapunzel otuna. Kocası da sevdiğinden değil ama ay kadın ölecek diye gidiyor o otu çalıyor getiriyor. Ama bahçe kimden? Tabii ki cadının bahçesi, kim olacak yani? Cadı da madem otu çaldın doğacak bebeği bana ver diyor. Adam da peki diyor. Bu ne peki ya, yani ne demek peki, yani doğmamış çocuğun hayatını pazarlık masasına koymak da nedir diyebilirsiniz. Neyse, olmuş masal bu. Bebek doğuyor, adı Rapunzel. Cadı alıyor bunu, büyütüyor. 12 yaşına geldiğinde ne yapıyor? Kuleye kapatıyor. Kapısı yok. Sadece penceresi var. Yani dışarıyı görebilirsin ama çıkamazsın. Tam da bazı annelerin kızlarına yaptığı gibi. Sen hayatı seyret ama sakın içine girme. Biz sana güveniyoruz ama çevreye güvenmiyoruz. Yani çok duyduğumuz şeyler. Neyse, Rapunzel'de saçlar uzun yani. Buradan köye yol olur. Cadı saçlarından tutunup kuleye tırmanıyor. Sadece o çıkabiliyor, sadece o dokunabiliyor. Senin annen de öyle değil miydi?
Seni sadece ben severim deyip kimseye göstermeyen ya da baban. Derken bir gün bir prens geliyor. Rapunzel'in şarkısını duyuyor. Düşünsene, yıllardır bir odada yalnızsın. İçinden gelen sesi şarkıya dönüştürmüşsün. Çünkü başka da çıkış yolun yok. Prens dinliyor, sonra da geliyor, tırmanıyor ve ne oluyor? Rapunzel aşık oluyor. Yani ilk defa biri onu olduğu gibi görüyor. Ve saçından değil yüreğinden tutuyor. Ama masalın kuralı, her masalın kuralı olduğu gibi kadın aşık oldu mu cezası kesilir. Şimdi cadı bu durumu öğreniyor. Ne yapıyor? Saçları kesiyor, yani kadınlığını buduyor. Bundan sonra sevemezsin, kimseye güzel görünemezsin diyor. Şimdi diyeceksiniz ki masal işte, o saçlarını kesen anne olur mu? Vallahi terapide bana gelen danışanlarımdan en azından bir kişi var. Annesi kadınlığını budamak için saçlarını sıfıra vurmuş bir kadın tanıyorum ben mesela. Şimdi bundan sonra sevemezsin ve kimseye görünemezsin diyor cadı. Cadı kimdi masallarda? Üvey anne veya cadı biliyorsunuz. Rapunzel'i ıssız bir yere sürüyor. Prens mi onu da kulenin penceresinden atıyor. İşte kör oluyor. Yani bakın şu ironilere. Sevdiği için cezalandırılan kadın, dokunduğu için cezalandırılan adam. Aynı bugünlerde kadın da çok açıldı. Erkek zaten işte çok nazik davrandı deyip yerden yere vurulan çiftler gibi. Prens kör, Rapunzel saçları kesik ve yalnız. İşte yıllar geçiyor. Bir gün buluşuyorlar, Rapunzel ağlıyor. Gözyaşı prensin gözlerine damlıyor ve adamın gözleri açılıyor. İşte cadılarım, <laughs> bu tam da o. Gerçek sevgi gözyaşından gelir teması. Gerçek iyileşme, daha doğrusu sakladığın duygunun dışarı çıkmasından ortaya çıkar. Şimdi burada sormak istediğim, senin saçını kim kesti? Hangi seni koruyorum diyen, seni dışarıdaki tehlikelerden koruyacağım diyen kişi seni hayattan kopardı? Hangi kulede büyüdün ve hala o kulenin penceresinden mi bakıyorsun hayata? Bir yandan da benim sevgili dostum Diren'le bu Rapunzel masalını konuşurken acaba dedik, Rapunzel'in saçları dişil yönü, dişil prensibi gösteriyor ve o kule aslında kulenin en tepesinde ve yalnız başına duran dişil prensip ve aşağıda onun saçlarına, dişilliğine tırmanan bir prens. Yani Eril ve dişil tarafını tamamlamaya çalışan, tam ve bütün olmaya çalışan bir insan olarak düşünebilir miyiz bunu diye düşündük. Çünkü bir yandan da bütün dünyada eril prensibin dengesiz hakimiyetiyle dişil prensibin toprağa gömülmesi aslında insanlığın, yani insan varlığının yükselişinin önüne geçen bir şey. O kule diyelim ki tekamül olsun. Ancak dişil prensibe, yani Rapunzel'in saçlarına tutunarak tırmanabilirsiniz. Dişil prensibe sarılarak kulenin tepesine çıkıp belki yükselip tam ve bütün olabilirsiniz. Bir yandan da daha genel arketipsel olarak düşünürsek böyle de bir yorum yapabiliriz. Şimdi saçlar, kadınlık, dişillik, arzular. Öyleyse bu masalda belki diyebiliriz ki dişil prensip tamamlamamız gereken, kapatmamız ve gömmemiz gereken, kulelere hapsetmemiz gereken değil, açığa çıkarmamız gereken bir yönümüz. Ve arzularımız suç değil ve bir şey istediğimiz için utanmamıza gerek yok. Ve güzelliği saklamak isteniyorsa bir kadının, bir kız çocuğunun, bu da onun suçu değil. Saçını kestilerse yeniden uzat. Kökü sende, ruhundan geliyor aslında o güç. Yani kulede büyüdüysen belki özgürlüğünün kıymetini daha iyi biliyor olabilirsin. Ve ağlamaktan utanma. Gözyaşın başkasının karanlığını da aydınlatabilir ve belki de senin yaranı iyileştirecek moleküller o gözyaşında mevcut. Saçlarımız, gücümüz, kuvvetimiz olsun ve kulelerimizi hapsolmak için değil, egemenliğimizin, kendi hayatımıza olan egemenliğimizin bayrağını dikmek için kullanalım. Bugünlük bu kadar. Haftaya başka bir masalda görüşürüz. Abone olanları süpürgemle gezdirirken olmayanları süpürgemle kovalayacağım. Haberiniz olsun.